Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz bir kez daha. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda olduğunuz için asla pişman olmayacaksınız. Bugün yine parlak bir saç fikriyle karşınızdayım. Uzun zamandır biliyorsunuz ki saçlarım kısa ve dümdüz kullanıyorum. Tabii ki de ben de sıkıldım bu saçtan, zaten klasiktir biliyorsunuz. Kıvırcık saçlar düz saçlı olmak ister, düz saçlar kıvırcık saçlı olmak ister. Ben de aslında uzunken saçlarımla oldukça fazla oynardım. Ama saçlarımı kısa kestirdikten sonra fark ettim ki saçlarıma hiçbir şey yapmıyorum. Bugün de alışveriş yaparken şu bigudilerden aldım arkadaşlar. Bu bigudileri biliyorsunuz zaten. Babaannemden falan kalmış olabilir. Oldukça eski bir yöntem aslında. Onları görünce almak istedim. Biraz da kıvırcık kullanayım nasıl olur acaba diye düşünürken bunu neden sizinle paylaşmayayım dedim. Çok lafı uzatmadan, kaç tane var bilmiyorum içinde ama irili ufaklı yirmi adet varmış. E, maviler bir tık daha geniş, beyazlar çok ince, yeşiller de orta boy değil aslında ama beyazdan bir tık kalın. Maviden oldukça ince. Beyazları ve yeşilleri aslında ön taraflarda yapmak istiyorum. Çünkü bu kısmın kıvırcık olmasını istiyorum. Mavileri biraz daha arkaya bırakacağım. Yani arka daha geniş dalga olabilir. Deneyeceğiz. Olmazsa tam tersini yapacağız. Çok vakit kaybetmeden hemen şöyle ayarlamaya geçmek istiyorum. Önce saçımın bir kenarını, sonra da diğer tarafına yapacağım. Bu kısımlarda sizi çok oyalamak istemiyorum açıkçası. Şimdi şurayı, her şey kucağımda şu an. Buraya şu küçük mandal tokalarla tutturacağım burada. Burada saçlarım ıslak, yani su akıyor hala. İlk aşamayı başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Dediğim gibi şu kısmı ince istiyorum. O yüzden şöyle gelişi güzel. Şuradan da şöyle doluya doluya küçülteceğim. Doluya doluya küçülteceğim ne demek? Doluya doluya saracağım. Şöyle uç kısmı kayıyor ama yapacak bir şey yok. Evet, şu arka kalan kısımdan geçirmem gerekiyor. Ve oldu. Şimdi bütün hepsini bu şekilde yapacağım. Hadi şunu da beraber yapalım. Yine beyazlı yapacağım.
Umarım olur. Çünkü eğer güzel olursa kolay bir yöntem bu. Yani on dakikada falan hazır olur diye düşünüyorum. Beni bilenler bilir, kıvırcık saçı çok seviyorum. Gerçekten saçımın kıvırcık olmasını çok isterdim. Ve ikinci turda oldu. Her fırsatta kıvırcık saç yapıyorum. Hatta Afrika saçlarını da çok denemiştim. Afro dalgalarını. Hani şu saçınızı tamamen örüyorlar. Ve üzerine saç dikiyorlar. Evet. Kıvırcık, dalgalı, nasıl istiyorsanız uzunluğu, kısalığını siz belirliyorsunuz. Bu saçları da çok kullanmışım. Afrika örgüsü. Hatta şu kenara koyabilirim. İyi gidiyoruz şu anda ya. Dur bakalım. İki beyaz, bir yeşil. Bu kısmı bu kadar kaldı. Şimdi bunların hepsini takacağım. Yine yeşille yapacağım. Her seferinde tarıyorum. Çünkü biliyorsunuz bukleler çok hoş ama karışık durunca da yani ne yaparsanız yapın şekil almıyor. Tiftik tiftik olunca onun dönüşü yok yani. Yıkamanız gerekiyor artık. Bakalım nasıl olacak. Çarşı karışmış. Burayı taramadım ya. Çünkü tararsam daha çok karışacak. Sessiz konuşuyorum çünkü şu an saat çok geç. Şu anda bu videoyu izliyorsanız ve Londra'da yaşıyorsanız, İngiltere'de, bu paketi ben Poundland'den aldım arkadaşlar. yirmili paketi bir pound'tu. Bu arada inanılmaz güzel Halloween, Cadılar Bayramı için maskeler, süslemeler, çok güzel dekoratif şeyler de gelmişti. Belki bir videoda, ah kollarım çok ağrıdı. <laughs> Gerçekten çok ağrıdı. Evet, Leman, antrenman yapmazsan böyle olur. Hemen yorulursun. Eğer yapabilirsem bu tür bir Halloween videosu çekmek istiyorum aslında. Hayır ya. O kadar sardım. Takabilirsem takmayı deneyeceğim şimdi. Vallahi taktım. Olmadı tabii ki de. Tam dibinden sıkıştırmazsanız bu kadar sıkı durmuyor arkadaşlar. Ben bunu eskiden de yapıyordum saçlarım uzunken. Islakken yapınca daha iyi oluyor. Kuruyken çok iyi değil ve ben sprey sıkmayı sevmiyorum. Çok kalıp gibi sevmiyorum çünkü. Kısa saçlı ilk defa yapıyorum. Belki olmazsa sprey deneyebilirim. <gasps> Bunu yarın yapacağım. Çok yoruldum. Neyse, yapmam lazım. Bunların hepsi bitecek. Şimdi biraz daha yaklaşıp göstermek istiyorum. Şimdi şöyle içine içine sıkıştırarak dolamaya çalışın. Böyle böyle. Zaten bir süre sonra o yerleşiyor. Ve sonra yapmanız gereken şey, şuradan buraya doğru doladığımız için şunu dibinden takıyoruz. Kaşım peki? Peki bu kaşım? Öbür taraftan dolamaya çalışırsanız sıkı olmaz. Gevşiyor yani. Diplerden itibaren kıvırcıklığı yakalayamazsınız. Kendi yaptığım şeyi bozmam peki.
Gecenin bu saati böyle şeyler yapılır mı ya? Şunu bozdum gibi ama neyse ya. Gerçekten düzeltmeye halim yok. Şimdi iki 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 yeşil yapacağız. Saçlarım uzunken nasıl yapıyormuşum abi? <laughs> Yani bunu nasıl, şunu nasıl bu kadar kolay çıkabilir şekilde ayarlıyorlar? Ayıp. Emeğe saygı yok arkadaş. Vallahi şuradan yapacağım. Kaşındın. Muhtemelen uçlar gidecek ya. Şu anda anlayabiliyorum. Yes. Böyle şeyler yaparken genelde ablamla yapardık. Şimdi ablam yok, beraber yapıyoruz kızlar. Çok özledim onları. İngiltere kırmızı listeden çıktı yani her an her şey olabilir. Kendimi zor tutuyorum. Sürekli şey diyorum yani işte daha yeni geldin, saçmalama. Biraz daha dayan. Zaten okul var. Çok özledim gerçekten. Pandemiden önce burada mahsur kalanları düşünemiyorum yani. İnsanlar bir buçuk yıldır, iki yıldır ailelerini göremiyor. Zor bir süreç. <laughs> Elimde sadece maviler kaldı. Küçükler daha çok hoşuma gitti. Çünkü biraz da kıvırcık olmasını istiyorum. Belki bir paket daha alırım. İnceler çünkü benim saçıma daha uygun galiba. Enseler kaldı birkaç tane. Ama zannediyorum ki onlar zaten olmaz yani. Arkası nasıl oldu hiç bilmiyorum. Şimdi bunu sabitlememiz lazım çünkü gece açılabilir. Maalesef şu anda uzun böyle hani büyük şallardan olmadığı için elimde şu küçük şallarla deneyeceğim. Büyütmeye çalışacağım. Şöyle tam ucuca değil de biraz daha açıktan tutup hani şu enseyi tamamen toplar mı? Ona bir bakacağım. Hayır. Enseyi çok iyi kapatmadım. O yüzden bir tane daha eşarp var. Onu da ense kısmına koyup şöyle ensenin de açılmaması lazım çünkü. Nelerle uğraşıyoruz değil mi? Şunu da şuraya. Umarım başarabilmişimdir arkadaşlar. Şu anda gözümden uyku akıyor. Saat de çok geç oldu. Saat iki. Sabah görüşürüz, tamam mı? İyi geceler. Günaydın. Sardığımız saçı açma anına geldik arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Uzun bir eşarbım olmadığı için iki tane küçük bandanayla tutturmak zorunda kaldım. Ben de çok heyecanlıyım. İnşallah güzel olur. Bundan sonra kıvırcık saçı da kullanabilirim. Hemen fazla basıp <laughs> Hemen fazla lafı uzatmadan açalım istiyorum. Evet, bir kat açıldı. Şöyle şu arkasını da hani sabit tutabilmek için iki tane bandanayı bir düz bir de ters olarak takmak zorunda kaldım. <laughs> Açıyorum.
Altlar çok kısa olduğu için onlar zaten açılmışlar kendiliğinden. Ama önemli olan üstler tabii ki de. Altlar zaten görünmüyor. Çok heyecanlı. Bir de sprey sıkmadım yani. Belki de sprey sıksam daha iyi sabit durabilir miydi bilmiyorum. Çok sıcak. Sabahları biraz serin oluyor. Çok fazla hareket etmiyorum çünkü. Güne hemen başlar başlamaz. O yüzden bu polarları giyiyorum ama şu an şu hareket benim için çok fazla. Kafaya yapışan şu kıvırcık saçları sevmiyorum ama bunları açmayacağım. Hemen üzerimi değiştiriyorum. Biraz makyaj yapacağım ve geleceğim hemen. Tamam mı? Beni bekleyin, hemen geliyorum. Geldim. İşte bu kadar. Makyaj dediğimiz zaten bir far, biraz eyeliner, allık, gözaltı kapatıcısı. Tamam. Şimdi bu saçları nasıl dağıtacağım? Kafamı öne eğeceğim ve sallayacağım. Ne? Bu bayağı bir kıvırcık oldu. Bir dahakine şöyle yapmayı düşünüyorum. Arkaları pek yapmayıp önleri de uzun yapmayı planlıyorum. Aslında fena değil ya. Değişiklik oldu. <laughs> Ne yapalım? Mesela tek tek şöyle. Sarılar da olduğu için biraz fazla belli oluyor. Yani koyu saçta daha iyi durabilir. Zannediyorum ki. Wow. Şurayı tamamen toplayıp sadece onlar mı kalsa? Bir de şunları tamamen toplayıp sadece şunlar. Bilemiyorum. Şimdi biraz bunlarla oynayıp şekil veririm herhalde. Çok mu taradım ya? Biraz karıştı. Yani siz bunları yaparken daha düzenli yapabilirsiniz. Şunların uçları gitti. <laughs> Ay çok mutluyum şu an. Gerçekten beğendim. Hoşuma gitti yani. Biraz bir el atayım, tekrar <laughs> geliyorum.
Bayıldım ya. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli. Bu şey vardı, bir T R T dizisi vardı, Ayrılsak da Beraberiz diye. Janset uzun yıllar saçı böyle kullanmıştı. Böyle mi yapıyordu acaba onda? Ay bayıldım. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli. Sadece şu kısmı düz. O yüzden orayı ne yapsam diye düşünüyorum şu anda. Ee, şimdi de dışarıya çıkmam lazım. Hazır bu saçı yaptım, makyajımı yaptım, oturamam. Evet, zaten hava çok güzel. Hatta diyorum ki Primark'a gideyim. Gitmişken de size de çekeyim. Ama e, sanıyorum ki bu haftaya yetişmeyecek. Belki bir sonraki ya da ondan sonraki haftaya yetiştirebilirim. Şimdi şöyle. Bu da Monica oldu ya. <laughs> La Casa de Papel Monica. Güzel. Ben buna bir şeyler yaparım. Ya çok hoşuma gitti. Dolgun bir saç. Hem de çok uzun zamandır düz kullanıyordum sadece. Bu hem pratik hem de vakit almıyor. Hem de değişik bir stil oldu. Şapkalarla falan da güzel olabilir aslında. Bandana. Deneyeceğim. Nasıl yapıyorduk ya? <laughs> Şu anda aklıma geldi. Vallahi olabilir. Şöyle mi yapıyorlardı onlar? Şöyle tersten hani bir gudu, bir gudulu, bir gudili haliyle yap, yaptığım gibi galiba. Ben şayı bekleyeyim. Şay güzel bir bağlama şekliyle buna şekil verebilir. Vallahi oldu. Neden <laughs> olmasın? <laughs> Hmm, başka başka. Şöyle yapabilirim. Uzun bandana mı olsa? Bu pek olmadı. Tersten daha iyi arkadaşlar. <laughs> Tersten. Şöyle. Uzun bir eşarbım olsaydı aslında işte hep böyle oluyor. Var ama Türkiye'de, var ama Türkiye'de. Bu da fena olmadı yani. Gayet tatlı. Şurası biraz fazla kabarık duruyor. <laughs> Çok iyi ya. Hareketlendirip bastırabiliyorsun. Vallahi bayıldım. Çok güzel. Şimdi ben en son haline gelip yine size gösteririm ama bu şekilde fena olmadı. Yani bu arada altımda hala <laughs> polo eşofman var. Şimdi onu da değiştireceğim galiba. Kot giyeceğim. Sonra hazırlanıyoruz ve çıkıyoruz. Saatimiz kaç şu anda? Saat Bir olmuş bile. Tamam. iki üç saat takılırım. Primark'ta iki üç saat geçer muhtemelen. Sonra bir kahve içerim. Sonra da ne yaparım? Biraz ders çalışırım belki. Bakalım. Ben hazırlandım. Artık çok da vakit kaybetmeden, görüyorsunuz güneş de hala gitmeden ben çıkacağım. Bu güzel havanın tadını çıkaracağım. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız lütfen kanala abone olun ve bildirimlerinizi açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık bilmiyorum ne olacağını. Bir sonraki video muhtemelen ya alışveriş videosu olacak ya da gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerden bir yer olacak. Belki bir antrenman videosu da olabilir. Her an her şey olabilir bu kanalda arkadaşlar. Takipte kalın. Sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.